Öyle taş toprak geldi. Oğlum kaç dedim ona, oğlum orada duruyordu. Kaç dediğim gibi oğlum şey yaptı. Geçti o tarafa, çıktı altındaki evin mutfağının demiri şeyleri. Demire çıktı.
Korkuluklardan yukarı.
Korkulukta yukarı çıktı. Ben de koştum eve, mutfağın camını açtım. Dedim üstünden alayım onu. Üstünden aldım onu. Dedim o çık. Çıkamam dedi. Çıkarsın dedim o, ben buradan alacağım seni. Öyle çıktı, üstünden çektim onu aldım. Ondan sonra geldim kapıya. Eşim burada. Bir daha ben dedim ortaya da İstanbul'a hep arkadaşlar, eltimler falan video bekliyorlar, haber bekliyorlar benden. Ben de dedim video çekeyim bak gösteririm diye. Baktım ustan aşağı her şey geliyor. Odun, ağaç durduğuna geliyor. Eşim de burada Mehmet kaç, Mehmet kaç bağırarak. Mehmet'in kaçtığını fark edemedim, o tarafa gittiğini. Geldi odunlar şeyler hep bu tarafa, bunun peşine. Ben Mehmet gitti, Mehmet gitti, bağıra bağıra koştum evin evi tarafına ki camına ki bakayım o tarafa, sel o tarafa mı bunu attı yoksa yırmaktan aşağı mı gitti? Baktım duruyor orada. Ay bir sevindim ama sevinçler nasıl şey ha böyle çok fenaydı ya. Anlatılmıyor, çok fenaydı.
Çay bahçesindeydik. Derenin yönü değişince, ırmağın yönü değişince biz eve doğru yönlendik, eve kaçtık. Hanım eve girdi, ben kapıdaydım. Bekliyorum ki yani ne yönde gidecek, derenin büyüklüğü ne kadardır. Baktım yukarıdan ki heyelan olunca derenin yönü iyice kabardı. Alabora şeklinde yoldan aşağı geliyor. Ben kendimi en kısa zamanda, en kısa yönden evin köşesinden mezarlık tarafa attım. Gelen harfiyat arkamdan geçti, 20'ye gitti yani. Kendimi öyle kurtarmış oldum.
Orada yenge görüntü çekiyordu, babanız da.
Benim bir şeyden haberim yoktu. Hanım görüntüleri çekmiş. Benim kaybolduğumu görüntüden görünce oğlum dedi, küçük oğluna sesleniyor. Oğlum dedi, baban sele kapıldı, baban kayıp, baban gitti, baban gitti, feryat ediyor. Ben de mezarlık tarafa gitmişim. Babama dua okuyorum ki baba biz de geliyoruz, bizim de günümüz bitti galiba, bu kadardı. Bu beni görünce o zaman rahatladı. Hani ben kanım dondu yani, kendimi nasıl buradan Allah'ın izniyle yani bu merdivenin sayesinde kurtulmuş oldum yani.
Ay Melek, Mehmet gel içeri. Ay, ay, la ilahe illallah.
Allah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe, Mehmet nerede? Mehmet nerede? Aa Mehmet! Nerede Mehmet? Baban gitti. Babanı kaybettik, baban gitti. Baba gitti. Baba gitti, gel. Gel içeri. Gel içeri, baba gitti. Baba gitti.
Yani.
Abi sen şeyin tam önünde duruyordun ya. Bu tam da tam önünde son anda attın kendini.
Evet.
Büyük geçmiş olsun abi.
Son anda kendimi attım. Baktım ki bana doğru yöneldi. Çok kalabalık onu. Yani yoldan aşağıya taşıyamayacak su yayıldı bizim evin cephesine doğru. Ben o zaman kendimi oradan aşağıya attım işte. En yakın kaçacak yerim orasıydı. Oraya doğru kaçtım. Yani verilmiş sadakamız vardı.
Mezar.
Cenab-ı Allah bizi kurtardı yani. İnşallah bundan daha kötüsünü göstermez bize ya Rabbim, ya Resul, şükürler olsun ya Rabbim.
İnşallah, inşallah.
Olsun.
Şey merak ettim. Orada o anda karşından geliyor sel felaketi. Ne hissettin o anda?
Ya bu an şu anda var ya, ani bir karar vermek yani. Cenab-ı Allah'ın yardımı yani içgüdüler kaç dedik, ben de kaçtım yani. Başka bir şey yok yani. Baktım ki üstten aşağı koptu geliyor her şey. Su alabora olmuş. Ya evi götürecek ya gideceğiz. Bari kaçabildiğim kadar kaçayım dedim. O işte evin boşluğuna attım kendim yani. Mezarlık taraf müsaitti. Oradan geldi, dokundu 20'a tekrar.
Ev yıkılacağını mı zannetti o anda? Ev,
Yani ben evdekilere bağırıyorum ki felaket geliyor, evden çıkın kaçın. Hanım bana diyor eve gel. Ben de işte annem evde 85 yaşına yaşlı bayan var. Yoksa ben onu taşıyabilecek şekilde olsam veyahut da yürüyebilecek şekilde olsam ben onu alıp indirirdim düze.
bu şey bağıran eşiniz miydi?
Ama
Mehmet gitti.
bağıran, evet, bağıran eşimdi, evet, oğluna bağırıyordu ki Mehmet gitti, baban gitti, oğlum baban gitti diye bağırıyordu. Ben sesi duyuyorum.
İsmi ne? E, Evet.
Hanımımın mı? Nezahat.
Nezahat Bostancı.
Nezahat Bostancı, he.
Abi büyük geçmiş olsun abi tekrar.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun abi.
Sağ olasın.
Saygılar sunuyorum. Görüşürüz abi. Saygılar.
Allah hepimize yardımcı olacak inşallah. Kurtaracağız. Hadi görüşürüz. Sağ olun.
İnşallah abi. Saygılar. Hadi Allah'a emanet.
Sağ olun. Sağ olun.
Mehmet nerede? Aa Mehmet! Nerede?